Küçük kurabiye, bir parça ekmek, bir ömürlük iyilik. Annemi evsiz bir adama bir parça ekmek verdiği için işten çıkardılar. Annem aynı küçük fırında 18 yıl çalıştı. Mahallede herkes onu tanırdı. Ona sevgiyle küçük kurabiye derlerdi. Kim haşhaşlı çörek sever, kim tarçınlı ister, hepsini bilirdi. Çocukların poşetine ise her zaman kalbinden kopan bir kurabiye daha eklerdi. O akşam tam annem fırını kapatmaya hazırlanırken gözü dışarıya ilişti. Kapının önünde yıpranmış bir mont giymiş bir adam ve kucağında yorgun bir köpek duruyordu. Annem soru sormadı. Sadece gülümsedi ve sıcak ekmeği uzattı. "Buyurun, hala sıcak." O yağmurlu akşam fırını en son o kilitledi. Raflarda hala birkaç ekmek vardı. Sabah çöpe gidecekti. Ertesi sabah yeni yönetici bu sebepten onu herkesin önünde işten çıkardı.
Bakın, bu konuyu tartışmayacağım. Lütfen şimdi gidin.
"Şirket politikası," dedi soğuk bir sesle. Ellerini hatırlıyorum. Unlu, yağmurdan ve gözyaşından ıslak ve "doğru olan buydu, biliyorum" diye fısıldayışı. Aradan haftalar geçti. Evde komşular için ekmek yapmaya başladı. Ev yeniden çocukluk gibi kokuyordu. Ama sık sık fırının sabah kokusunu özlediğini söylüyordu. Bir sabah yine yağmur yağarken kapı çaldı. Genç bir adam sırılsıklam kapıda duruyordu.
İyi günler Bayan Ayşe. Sizinle önemli bir konuda konuşmak istiyordum.
"Babama ekmek veren kadın siz miydiniz?"
O soğuk gecede ona yardım eli uzattığınızda sadece hayatını değil, benim de umudumu kurtardınız.
Babasının bir zamanlar veteriner olduğunu anlattı. Sonra hayatın her şeyi elinden aldığını ve onun hafızasında kalan son iyiliğin o sıcak ekmek olduğunu. "O sizdiniz," dedi. Son nefesine kadar hatırladı ve ekledi. "Babamın anısına bir fırın açacaktım. Ama şimdi biliyorum, bu fırın sizin olmalı. Çünkü siz ekmeği sevgiyle yapıyorsunuz."
Burası artık sizin. İnanamıyorum. Ne kadar naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Annem oturdu ve ağladı. Umudun geri döndüğü gözyaşlarıyla. Şimdi sokağımızın köşesinde küçük bir fırın var. Her sabah ilk o açıyor. Çocuklara hala fazladan kurabiye veriyor. Ve kapının yanında bir sepet ekmek duruyor. Parası olmayan ama aç olanlar için. İyilik her zaman geri döner. Bazen geç, bazen sessizce ama mutlaka döner. Eğer bu tür hikayeleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.